İKM Başkanı Murat Öztürk, İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet'in hizmete açtığı Cumhuriyet Yaşam Merkezi'nin tüm esnafların yararına olduğunu söyledi ve devam etti.
Biz esnaf için çok iyi oldu. Olması gereken bir olaydı. Daha önce başkanımızın bununla ilgili projeleri vardı ama malum biliyorsunuz bazı sıkıntılar oldu. O yüzden yapamadı. Ama bunu daha da çoğaltacak. Daha önce de biz başkanımızla görüşmüştük. Halkta çocuğu olanlar esnaftan alışveriş yapmak için gittiği zaman bir mağduriyeti oluyordu. Ne oluyordu? Çocuğunu işte anneanne, babaanne, komşuya bırakması gerekiyordu. Ama İzmit Belediyesi'nin yapmış olduğu bu çalışma ile birlikte gelen buradaki anaokulu öğretmenlerine çocuklarını bırakacaklar, alışverişini yapacaklar, gelecekler. Ne yapacak? Bu anlamda da biz çarşının daha çok hareketlenmesi sağlanmış olacak. Bunları çoğaltarak İzmit genelinde çoğaltacağını da söyledi başkanımız. Bugün Cumhuriyet Parkı'nda ilkini açıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Biz esnaflar olarak bu işten çok mutluyuz, memnunuz. Çoğalması için de elimizden gelen bütün desteği de göstereceğiz.